Hedefe kilitlenmek. Kaçınız sahip olduğunuzla yetiniyorsunuz? Sanki sınırlamalar yaratacakmış gibi onlara odaklanmaya meyilliyizdir. Sınırlamalar, sınırlamaları geçerli kılmanın dışında hiçbir şey yapmaz. Geçmişten yaratarak geleceği yaratmaya çalışıyoruz. Farklı bir seçeneğe sahip olduğumuzu fark etmemiz önemlidir. Geleceğin farkındalığına sahipsiniz ancak sürekli ona sahip olmamaya çalışıyorsunuz. Çünkü bu gerçeklikte gelecek farkındalığına sahip olma izniniz yok. Çünkü bu diğer insanların kabul ettikleri bir şey değil. Bu farkındalığa sahip olduğunuz için yanlış olduğunuzu düşünüyorsunuz. Eğer geleceği bilmeye gönüllü olursanız o zaman harika olmayan geleceği deneyimlemek zorunda kalmazsınız. Eğlenebilirsiniz. Eğer geleceği bilmeye gönüllü olursanız o zaman geleceği gerçekleştirebilir ve seçime sahip olduğunuzu fark edebilirsiniz. Gerçekleştirmek onu varoluşa getirmektir. Meyvasını vermesini sağlamaktır. Eninde sonunda yaratmakta olduğunuz geleceği yakalayacağınızı fark etmeye gönüllü olmalısınız. Bu gerçekleşmiyor dediğinizde yarattığınız şeyi bitirirsiniz. Eğer bu gerçekleşmiyor diyerek iptal etmezseniz zaten yarattığınız geleceği yakalayacaksınız. Siz zaten geleceği yaratıyorsunuz. Onu gerçekleştirmediniz çünkü onu yaptığınızı kabul etmediniz ki. Siz ne zaman bir şey için sorarsanız o aslında meyvasını veriyordur ama nasıl olduğunu göremediğiniz için şüphe duyarsınız. Şüphe seçtiğiniz her şeyi yavaşlatmak için kullandığınız şeydir. Geleceğin kaynağı olduğunuzu anladığınızda gerçekleştirdiğiniz hangi geleceği kabul etmiyorsunuz? Yaptığınız her seçim bir şey yaratır. Yaptığınız her seçimde geleceği yaratıyorsunuz. Gelecek, olasılıkların fısıltıları ve demetleridir. Şu andaki gibi katılığa sahip değildir. Gelecek, geleceğin nasıl ortaya çıkacağının enerji ve olasılık demetleridir.
Kibir, diğer insanların yaratamayacağı bir şeyi sizin yaratabileceğinizi bilmektir. Diğer insanların seçemeyeceği bir şeyi sizin seçebileceğinizi bilmektir. Ve eğer bunu yapmazsanız dünyanın ölüme mahkum olduğunu bilmektir. Bu, birinin sizi durdurmasına gönüllü olmaksızın daha fazla seçime istekliliktir. Asla durma, asla pes etme, asla bırakma. Hepimiz burada olması gereken ancak henüz burada olmayan bir şeyin olduğunu biliyoruz. Bunun bir gerçeklik haline getirmek için ne gerekir? Ne olduğu ve ne olabileceği arasındaki boşluğu köprü olacak her ne ise o olmalısınız ya da yapmalısınız. Bu azim gerektirir, varlığınızla mevcut olmayı gerektirir, cesaret gerektirir ve yargısızlığı gerektirir ve soruda kalarak yaşamayı gerektirir. Seçim yapmayı gerektirir, vizyoner olmayı gerektirir. Ve Atatürk dedi ki, büyük olmak için kimseye iltifat etmeyeceksin, hiç kimseyi aldatmayacaksın. Ülke için gerçek amaç neyse onu görecek ve o hedefe yürüyeceksin. Herkes senin aleyhinde bulunacaktır. Herkes seni yolundan çevirmeye çalışacaktır. Fakat sen buna karşı direneceksin. Önüne sonsuz engeller de yığacaklardır. Kendini büyük değil, küçük, zayıf, araçsız hiç sayarak, kimseden yardım gelmeyeceğine inanarak bu engelleri aşacaksın. Bundan sonra da sana büyük derlerse bunu söyleyenlere güleceksin. Evet, Atatürk'ün 100. yıl söylevinde söylemiş olduğu sözü hatırlatmak istiyorum. Hiç doğmamış bir güneş gibi doğacaktır Türkiye dedi. Bu benim hedefimdir arkadaşlar. Hiç doğmamış bir güneş gibi doğmaktır. Ya siz?